Polis korumasında yürüdüler, Azerbaycan Türküne saldırdılar.
Ne oldu?
P K K yandaşları Londra caddelerinde terör örgütü sembolleriyle yürüdü. Teröre destek yürüyüşü polis korumasında gerçekleşti. Türkiye karşıtı sloganlara bir Azerbaycan vatandaşı tepki gösterdi.
Ee, Azerbaycan'danım, burada çalışıyorum. Şey gördüm, miting gördüm Türkiye e, aleyhine. Sadece kaldıramadım. Ben de Türk'üm, kaldıramadım. Onlar Victor şey işareti yapıyorlar. Ben Bozkurt işareti yaptım sadece.
Bozkurt selamını hazmedemeyen teröristler saldırıya geçti.
Hepsi kadınlı erkekli üzerime saldırdı. Biri bana yumrukla vurdu şeyden, çenemden.
Fransa ve İsviçre'de de benzer görüntüler vardı. Paris ve Zürih caddeleri terör propagandasına açıldı, polis sadece seyretti.